Şimdi sana bir haber daha getiriyorum.
Evet. Getir.
Bakalım bu haberi nasıl değerlendireceksin? Biliyorsun Kadir Doğulu'nun Serra Arıtürk'le bir dizisi var. Ve Serra Arıtürk en son ne demişti bir gazete röportajında?
Evet.
Metabolizmamız bile aynı çalışıyor demişti. Ben de sinir olmuştum. Şimdi bir V T R'miz var, izleyelim, sonra hemen dönüyoruz.
İzleyelim.
Kadir Doğulu şaşırdı. Sosyal medyasından yaptığı paylaşım sonrası sevenleri ünlü oyuncuyu topa tuttu. Eşi Neslihan Atagül'ü unuttu. Partneri Serra Arıtürk'le romantik bir paylaşım yaptı. Tepkiler çığ oldu, büyüdü. Kadir Doğulu bu paylaşımı Aşkın Tarifi dizisinin reklamı için mi yaptı? Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu birlikteliğinde son durum ne? Birliktelikleriyle magazin dünyasında parmakla gösterilen çift olan Doğulu ve Atagül uzun zamandır gündemde. Sefir'in Kızı dizisine sağlık sorunları sebebiyle veda ettikten sonra eşi Kadir Doğulu'nun desteğiyle hayata yeniden tutunan Neslihan Atagül, Sefir'in Kızı'ndan sonra bir projede boy göstermedi. Sadece ünlü bir derginin kapağı olan Atagül, yurt dışında ismini duyurmuştu. Bu süreçte birbirlerine daha çok vakit ayıran ünlü çiftten Kadir Doğulu, bu yaza tam bir yaz dizisi gibi sıcak, aşkın tarifiyle bomba gibi girdi. Geçtiğimiz aylarda Atagül'ün sosyal medyasına yansıttığı depresif halleri merak konusu olmuş. Acaba Atagül eşi Doğulu'yu kıskanıyor mu? Soruları alıp başını gitmişti. Bu iddialara hiç aldırış etmeyen çift geçenlerde yaptıkları esprili bir paylaşımla sevenlerini güldürdü. Ancak Kadir Doğulu'nun son yaptığı yok artık dedirtti. Tepkiler çığ oldu, büyüdü. Partneri Serra Arıtürk'le bir paylaşım yapan Doğulu'nun Arıtürk'le bu kadar samimi görüntüler vermesi sosyal medyanın dikkatinden kaçmadı. Neslihan partneriyle yakınlaştı diye kavga çıkaran Kadir değil mi bu? İzlerken kendimi Neslihan Atagül yerine koydum da Allah sabır versin bacım. Boşanma sebebi eşiyle alakalı en ufak bir konuda kıyametleri koparan beyefendinin böyle bir story atması. Anlayacağınız insanların Kadir Doğulu'ya olan tavrı ortada. Bunun yanı sıra bir ödül töreninde Serra Arıtürk'le birlikte kameralara yansıyan Kadir Doğulu'ya bu konu soruldu. Kadir Doğulu hiç oralı olmuyor rahat cevaplarıyla pes dedirtiyor. Hiçbir sorunumuz yok.
Yani bu bir ekip işi diyor.
Evet. Ekip işi diyor. Yaptıkları iş tabii ki e, çok zor bir iş. Hem oyunculuğu ortaya koyacaklar hem de e, reytinglerde de üstlerde yer almasını sağlayacaklar. E, beğenilmeleri lazım.
Ya bu şarkıda bu kadar samimi olmalarının sebebi neydi şimdi? O çok sevdiğim şarkıyı Dünyadan Uzak. Neden o şarkıda, o set arasında o şarkıyı dinliyorlar ama o yersiz bir samimiyet değil mi yani?
Ya işte
Neden yani?
şimdi buna ihtiyaçları var. Çünkü dengesiz bir reytingi var dizinin.
Ne gerek?
Ee, bir ikinci, üçüncü, dördüncü sırada, bir dokuzuncu, onuncu sırada sanki hiç ona girmeyecekmiş gibi bir istikrar tutturamadı.
Bak bak şu görüntülere ne olur bir bak. Şu görüntülere bir bak. Allah aşkına bunun sesini açabilir misiniz? Neslihan da bunlara niye böyle şey ses çıkarmıyor anlamıyorum yani.
Niye, niye ses çıkarsın bu iş?
Allah aşkına.
İş, adam işini devam ettiriyor.
Ya bak biliyor musun?
İşini yapıyor.
Sen Çal Kapımı da Hande Erçel'le Kerem Bürsin arasında böyle bir, bir tık konuşulmuştu. Dizinin reytingleri Sadakatsiz geldikten sonra yerle bir olmuştu Sen Çal Kapımı. Ondan sonra ne zamanki aşk muhabbeti oldu dizinin reytingi toparlandı. Şimdi burada da ikisi arasında bu yakınlaşma oldu. Dizinin reytingi toparlandı.
Hayır hayır. Az işte orada yanılıyorlar. Orada yanılıyorlar. Orada çünkü burada bu adam evli ya.
Ya evli adam da evli adam da sen de oyuncu arkadaşının göz...
Burada bu adam evli ya. Öyle bir şey olmaz.
Bak vallahi yemin ediyorum.
Olmaz olmaz olmaz. Orada yanılıyorlar.
Kadir Doğulu ben var ya Neslihan'ın ablası olsam senin gözlerini oyarım.
Hayır, evli adamın ya yok be anam.
Reklamlar.
Yok.
Ay Neslihan Atagül şimdi son dakika bir paylaşım yaptı.
Evet. Hı hı.
Gülen bir fotoğrafımı koyup durun biraz güleceğim yazmış.
E tabii işte bu söylentiler üzerine.
Aman
Yani aralarında aşk mı var başrol oyuncuların filan falan. Neslihan'ı terk edecek onunla ben. Olur mu öyle şey ya? Olur mu öyle şey ya?
ben bu kadar e, şeyin yani evli bir oyuncunun rol arkadaşının gözünün içine baka baka bir de bir yer bir yer bulalım dünyadan uzak. Vallahi hiç hoş değil. Vallahi hiç hoş değil. Şimdi Neslihan bunu mecbur yapmak zorunda. Niye biliyor musun?
Neyi?
Ha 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 komiksiniz diyor. Ama iki ay sonra Allah korusun bir şey olursa Allah korusun bilmem.
Olmaz olmaz.
O Süpermen müpermen yaptın sen Kadir Doğulu'yu ama dikkat et.
Olmaz olmaz.
Çok reklamını yapma Kadir Doğulu'nun.
<laughs> Olmaz.
O Süpermen camdan uçup ki ben bu kıza çok sinir oluyorum.
Ya, ya, ya o hakime sinir oluyorsun.
Ben bu oyuncu kıza çok sinir oluyorum Serra'ya.
Ya kız ne yapsın, ekmeğinin peşinde.
Ben buna D M'den yazacağım bugün biraz lütfen uzak dur kızım diyeceğim. Vallahi yazacağım bak.
Buradan söylediğin yeter zaten.
Ben artık yeter. Ben Serracığım bak seni hiç tanımıyorum ama kızıyorum sana.
Buradan söyledin.
Çünkü niye sen bu Kadir Doğulu'yla bu kadar yaklaşıyorsun ki sizin yapımcınızın da işte yapmak istediği bu.
Buradan söylediğin yeter.
Halkı sinir edip daha çok seyrettirmek. Biz Behlül'e küfür ettik. Küfür ede ede beş sene seyrettik. beş senede reyting rekoru kırdırdık. Biz Türk halkı seviyoruz. Bunları seviyoruz.
Biraz da ben konuşabilir miyim?
Ay evet buyurun.
Fikrimi söyleyebilir miyim?
Evet of ya sanki hiç...
Müsaade et. <laughs> Şöyle yani burada Türk halkı bunu yemez. Neden yemez? Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in işine benzemiyor. Çünkü onlar bekar iki insan.
Onların canlı yayın açıyorlardı, birbirlerine yakın gözüküyorlardı canlı yayında.
Ben daha ne diyeceğimi şaşırdım gerçekten.
Bir yakınlaşma, acaba sevgililer mi değiller mi? Dizinin reytingi bir yere...
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, ben söz aldım lütfen.
Çok iyi niyetlisin ya.
Ama ama bunlar evli. Evli bu adam evli.
Türk halkı bunu yemezse niçin T T oldu bu kadar tweet atıldı?
Türk halkı Türk halkı hayır Türk halkı böyle evli bir erkekle bekar bir kızın böyle göz göre göre ilişki falan gibi bir şey yaşama anlamında bir şey yaratması asla kabul etmez. Dizinin reytingi batar. Bak bu dizinin reytingi tepe taklak olur gider. Böyle şeyler yapmasınlar. Olur mu öyle şey? Ki bu Neslihan ne kadar çok seviliyor. Çok seviliyor bu kız.
Neslihan çok seviliyor.
Çok seviliyor yani.
Kadir Doğulu'yla Neslihan, Neslihan'ın aşkı da çok seviliyor ikisinin.
Onun yuvasının yu, tabii bunun yuvasının yıkılmasını kimse istemez. Yani Kadir Doğulu eğer böyle bir şey yaparsa, ki yapıyorsa senin dediğin gibi böyle bir ilişki, Kadir kendi kariyerini bitirir ya. Kariyerini bitirir hakikaten.
Ama bana bu, bu nedir böyle ya?
Türk halkının önünde böyle şey yaşayabilir mi?
Bak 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 çok fazla bu. Yani bu yakınlaşmayı ben hiç hoş bulmuyorum. Biraz önce Kadir Doğulu röportajında dedi ki kimyamız tutuyor. Kimyan tutuyorsa tehlike var.
Demek zorunda. Ya hayır, demek zorunda. Ortaya koydukları ortaya koydukları senaryoyu uyguluyor.
Tehlike var. Ben gidiyorum. Sen kal istiyorsan.
Niye gidiyorsun?
Akşam yediye kadar yap programı.
Hay Allah ya.
Ben gidiyorum.
Git.
Bugünlük bizden bu kadar.